What the Scooby-Doo? Calling after you. Da da da. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün oyuna yeni gelen hesaplaşma artı modunun nasıl oynanacağına dair bir videoyla buradayım. Şu an ne saçmaladığımın farkında değilim. Neden böyle saçmaladım onun da farkında değilim. Neden böyle bir çek- video çektiğimi sorarsanız, çünkü normal hesaplaşma modundan bence çok farklı bir mod. Çünkü her kill aldığınızda artı bir kupa kazanıyorsunuz. Yani bundan daha farklı ne olabilir? Bir de öldüğünüz zaman da bir kupa kaybediyorsunuz. Neyse, fazla uzatmak istemiyorum. Neden böyle bir video çekme ihtiyacı hissettiğimi merak ederseniz eğer. Öyle yani, boş. Bu arada bir söylemeyeceğim çünkü zaten yani atmak isteyen atıyor ya, söylememe gerek yok. Biliyorum, hesaplaşma artı modu geldiği zaman bin kupa karakter yapacağım diye söz vermiştim. Hatta sözümü de tuttum sayılır. Çünkü dokuz yüz elli altı kupa Tara yaptım ama sonra Tara'nın kupasını düştüm. Yani tekrar birkaç gün sonra tekrar kupa kasabilirim. Yani tekrar bin kupa karakter deneyebilirim. bin kupa yapmaya çalışmak gerçekten hem çok zorluyor hem de aşırı sinir bozuyor. Çünkü o kadar toksik oyuncular var ki, hem böyle seni kestikten sonra dönenler mi dersin, emoji atanlar mı dersin, takım olup üç kişi üzerine gelip de kendine oyuncu sananlar mı dersin, hesaplaşma moduna Edgar girenler mi dersin? Hayır yani her şeye okeyim yani ama Edgar hesaplaşmaya Edgar girenlere hala okey değilim. Hala hesaplaşmaya Edgar girenlerin oyunculuğuna hiç inanmıyorum. Hiç, hiçbir şekilde onların oyunculuğuna inanmam. Çünkü mesela şu an bir Edgar beni görse kesinlikle benim üzerime ya da canı az bir karakterin üzerine atlar. Çünkü dostum bu hain Edgar, yani başka türlü oynamıyorlar. Hayır bir de bu sezon Edgar'a çok çok sağlam, kimsenin fark etmediği ama çok sağlam bir buff geldi. Ne olduğunu soracaksınız. Vurduğu zaman doldurduğu canı yüzde on mu on beş mi yirmi mi arttırılmış. Yani bu ne demek biliyor musun? Artık bir tane ıskalarsan Edgar'a, Edgar'ı hiçbir şekilde alamıyorsun demek. Yani o kadar güçlendi artık. Şuradan iki tane vursam yani her an her yerden bir Edgar çıkabilir. Çünkü hala hesaplaşma moduna ben daha konuşmadan bir Edgar çıktı oradan. Ya çok çok heyecan yaptım. Bedavadan bir tane aksesuar attım. Son bir aksesuarım kaldı ve üç kişi kalmış. Ya bu el böyle kolay bir şekilde oynadım ama hani bu elden nasıl desem, bu elden sonra genelde kesinlikle yani eminim çünkü ilk maçlarda hep böyle oluyor. Ya sürekli takım olan oyuncular gelecek üzerime. Şöyle şöyle duvarı açacağım. Hemen duvarın arkasından vurmak için ama zaten adam da oyunu salmış. Bu arada ilk maçta bir şey söylemediğimin, doğru düzgün bir taktik vermediğimin farkındayım ama ilerleyen maçlarda her şeyi detaylı şekilde anlatacağım. Çünkü günlerdir sadece hesaplaşma artı oynuyorum ve çok iyi oynuyorum. Çünkü hiç yirmi dokuz rütbe bir karakter yapamamıştım ama hesaplaşma artı da yaptım.
Baştan söyleyeyim, ben kendi oyunculuğuma göre taktikler paylaşıyorum. Yani ya birazcık zorlayabilir sizi. Çünkü ben iyi oynadığımı düşünüyorum ve iyi oynadığım için belki de bu kadar kolay şekilde oynayabiliyorumdur bu modu ya da kupa kasabiliyorumdur. Ben genelde biraz agresif oynuyorum. Sinirli değil. Kesinlikle sinirli değil. Neden agresif diyorum? Çünkü benim gibi oyunculara agresif diyorlar. Ben birini gördüğüm zaman kim olursa olsun dalıyorum. Mortis olsam bile ben Shelly gördüğüm zaman Shelly'e dalıyorum. Yani ama ben ne zaman Shelly alsam hiçbir Mortis bana dalmıyor. Şu an arkamı kontrol ediyorum çünkü arkamda birini bırakmış olmak istemiyorum. Evet, ikinci aksesuarımı da kullandım ve kullanmamın sebebi çünkü bana bir tane vursa ve aksesuar atsaydı beni alırdı. Hani hiç riske atmak istemedim. Şu an bu Stu'yu buradan temizlemek istiyorum. Çünkü zaten Brock çok yavaş ateş ediyor. Yani yavaş derken hem mermisi biraz geç doluyor hem de yani yavaş gidiyor. Diğer karakterlere göre çok yavaş gidiyor ve vuramazsam eğer, ki zaten Stu'yu vurmak imkansız. Stu'ya nişan alan, ya bir oyuncunun Stu'ya nişan alabileceğine inanmıyorum. Hani sürekli otomatik basan bir Stu'ysa asla nişan alamaz. Yani alabilir de yani çok zor. Ben alamam. Şahsen ben alamam. Alamıyorum da zaten. Otomatik basıyorum direkt. Ya da kaçıyorum. <laughs> Neyse. Şu an gülmeyeceğim çünkü hala bir şey söylemedim. Neyse, ilk olarak söylemek istedi, yani söylemem gereken şey, arkanızı tamamen boş bırakın. Mesela benim şu an sol pardon sağdan ve üstten hiçbir şekilde kimse bana saldıramaz. Çünkü oradan kimse gelemez. Neden? Zehiri görüyorum. Her zaman zehirle aranızda benim şu an bıraktığım gibi bir mesafe bırakın. Bunu sadece açık haritalarda yapılabileceğini düşünmeyin. Şu an altı yüklü altı yüklü Brock var aşağıda. Ona zorluyorum ama eğer bir tane akses vurup da aksesuar atarsa beni keser. Evet, bir tane vurdu. Ben direkt aksesuarımı bastım ki bana aksesuar atmasın, geri çekilsin. Şu an videoya win'le başladığımın da farkında değilim. Az önce videoya win'le başladım. E şu Edgar'ı şuradan alsam o da aşağıdan Edgar'a vursa diyeceğim de ne, neden şimdi böyle bir şey yapıyorsun? Hainliktir bu. Bu ama hainliktir. Bu nedir bu ya? Hani var mı? Şimdi sen o Edgar'ı da alamazsın. Kesin ikinci olursun. Çok güzel olur. Bu kadar. Bu arada rekorum hesaplaşma artıda sekiz kill. Moral bozmaya gerek yok. Ben dördüncü ya da üçüncü olsam bile beş tane kill aldığım için çok güzel kupa kasıyorum. Yani her oyun birkaç kupa kasmak çok işe yarıyor. Şu an Cin'in üzerine kadar gideceğim. Normalde Brock'la bunu asla yapmam. Çünkü Cin çok fazla vuruyor. Brock'un canı da çok az. Ama şu anda Cin'in vuruşları azaldığı için şu an üzerine gideceğim. Beni iteceğini biliyordum. E, şu an kaçacağını da, onun kaçacağını da biliyordum.
Ya evet, şimdi iki tane cin birbirini gördü. Hemen takım olun, hemen takım. Zaten bir, bir vur, bir, bir minicik canım var, minnacık canım var. Azar azar vura vura indirecekler şimdi beni. Ben şimdi ikinizi de alacağım ama. İkinizi de alacağım. Ben takım avcısı. Hop, otomatik bastığımın farkındayım. Boşuna otomatik basıyorsun demeyin. Bilerek basıyorum. Yani ben bunu yaparken bunun bilincindeyim. Hop. Seni seni varımı yoğumu atacağım. Seni de alacağım. Gelen giden takım olup üzerime oynuyor. Gerçekten gelen giden takım olup üzerime oynuyor. Hayır. Supercell'e geçen gün mesaj attım, tamam mı? Ben acaba oyuncular şey mi diye, hani birbirleriyle anlaşıyorlar ve bak iki nasıl ya, bak iki kişi iki tane aynı kostüm birbirini görmüş, hemen takım olmuşlar. Hayır yani normal hesaplaşmada takım oluyorsunuz tamam da bir de sorsam diyorlar ki, yani bazen soruyorum diyorlar ki herkes takım oluyor. E sen niye bana haksızlık ediyorsun? Ben hiç kimseyle takım olmuyorum. Şu an bu konuya döneceğim ama öncelikle şu iki Brock'tan birisini indireceğim. Sonra dönüp diğerini de indireceğim, rahatlayacağım. Şu an ikisi de bana da zorluyor çünkü. Evet, otom- şu aksesuarı otomatik basmak o kadar zevkli ki. Hayır yani sen benim kim olduğumu biliyor musun? Şu an var ya, takım olup da üzerime oynayan iki takımı da aldığım için o kadar mutluyum ki. Hayır bir an o öyle aksi... Nasıl alamadım ya? Nasıl alamadım ya? Ya bu arada neden yani bende ne var böyle gelen giden bana dört kill almışım bu arada. Eğer birinci olursam bir iki kill'i de ben alıp birinci olursam on altı kupa ve on altı kupa da çok iyi. Şöyle o tara ya gördün mü, ben canını minicik kalana kadar indireyim, sen git onu kes. Vay canına, beş. beş de çok iyi ama on beş kupa. Bu, bu modun bu huyunu çok sevdim ya. Tek sevmediğim yanı öldüğüm zaman eksi bir kupa yem, yiyor olmam. Çok saçma çünkü. Şöyle bir bakalım kaç kupa kazandığımıza toplam. otuz beş kupa. üç oyunda otuz beş kupa iyi bence. İyi. Takım olma konusuna döneceğim demiştim. Şu an onu da ona da bir açıklık getirmek istiyorum. Çünkü sonra yorumlarda bana kızıyorlar. Hani niye bana kızdıklarını da bir anlasam. Hani takım olunur, nasıl olunur? Mesela siz şey girmişsinizdir, Primo girmişsinizdir ve hani bir Primo'ya ihtiyacınız vardır. Çünkü ulti doldurmanız gerekiyor. Ultisi olmadığı zaman Primo çok güçsüz bir karakter. Hatta Primo yok. Ultisi yoksa Primo da yok. Edgar'dan bile kötü. Çünkü Edgar'ın en azından hani zaman içerisinde ultisi doluyor Daryl gibi ama Primo'nun dolmuyor. Tabi hasar yiyerek de doldurabilir ama o da çok zor. O yüzden kimse onu yapmaz. Yani yapanlar da çok zor durumda kaldıkları için. Hani aşağıdaki tik benim üzerime ulti atmayı mı düşünüyor acaba? Hayır yani neden öyle bir hareket yapıyorsun? Şu an Tik'in yapmaya çalıştığı şeyi algılamaya çalışıyorum. Hani hiçbir sebep yokken niye bana dönüyorsun ki? Hani yani üzgünüm dostum, ben takım olmuyorum. Git, sakın bana gelme. Şu an bir aksesuar atacağım ve onu alacağım.
Üzgünüm dostum. Ben takım olmuyorum. Çünkü ben çok kötü hissederim eğer onunla takım olsaydım çok kötü hissederdim. Çünkü hani bir sürü oyuncu var. Herkes kupa kasmak istiyor. Niye bedavadan onun oyununu kolaylaştırayım? Şu an Shelly taktiğini aslında söylemeden görmüş oldum. Şu an tamamen ne gösterdiğimin, ne oynadığımın bile farkında değilim şu an. Benim Shelly'de keşfettiğim çok böyle ölümcül bir şey vardı. Ölümcül bir taktik, yani ölümcül bir e, strateji. O da ulti basıyordum. Ulti bastıktan sonra hemen ikinci aksesuarı basıp atıyordum ve ıskalama, ıskalamak imkansız oluyordu. Çünkü ulti vurduğu zaman birazcık geriye itiyordu ve sağa sola hareket ettirmiyordu. Oyunun hani bu şekilde Shelly'nin ultisi geriye ittirdiği için bu şekilde oluyordu ve çok güçlüydü bu yüzden. Ama artık beş saniye boyunca vurabildiğimiz için ve bende artık gerekli yıldız gücü de olduğu için mükemmel ötesi, yani profesyonel. Hani şu an bunu alamayacağım çünkü aksesuara basamadım. Şu an aksesuara bastım ama basmadı. Şöyle diğer şeyimi de attım. Şu an ağzım dilim kurudu çünkü ben yine su almadım yanıma. Su içmeye bir türlü... Bu ilk defa başıma geldi. Öldükten sonra adam beni yukarı çekti. Şu an aksesuar basacağım. Hop, aksesuar basıp direkt otomatik bastım. Zaten otomatik bastığınızda hani bunu kullanabilirsiniz Shelly'de. Neyse şu an tamamen videoya odaklanmak istiyorum. Çünkü çok boş yaptım. Ya videonun başında mı ortasında mı bir yerinde bahsettim. Dedim ki her zaman arkanızı zehire verin. Şu Mortis iki tane vursam en azından ultim dolar. Bu çocuk çok çılgın ama. Şu an inan biliyor musun, bu adama şu an saygı duyuyorum. Şu an respect. Şu an adama aşırı saygı duyuyorum. Çünkü aynı benim gibi Mortis oynuyor. Gel. Gel beni öldür, yükler senin olsun. E, şu an yük çaldığımı düşünebilirsiniz ama yük çalmadım kesinlikle. Çünkü onu da kestim. Yani o da beni kesebilirdi. O da bana saldırabiliyordu yani. Cesur bir Mortis'ti. Huzur içinde anıyoruz. Saygıyla uyusun. Pardon. Saygıyla anıyoruz. Huzur içinde uyusun. Çok saçma bir karışıklık oldu. <laughs> Kusura bakmayın, çok saçma bir yanlışlık oldu. Neyse şu an Edgar'dan ulti kasmak istiyorum ama o da kaçıyor. Umarım oyun boyunca kaçmaz. Çünkü bir tane ultiye ihtiyacım var taktiği daha iyi gösterebilmek için ama onun dışında birkaç bir şey daha söylemek istiyorum. Öncelikle şu an mesela olduğum konum çok iyi. Eğer arkadaki çalıların mesela boş olduğunu bilseydim orada ve ultim olsaydı orada bir yerde böyle bir kalabilirdim. Bir alan tutabilirdim. Yani bu bir videom vardı benim, bilmiyorum izlediniz mi? Alan tutma tekniği diye kanalımın en çok izlenen videosu. Yani o bu hesaplaşma artıda aşırı işe yarıyor. Hani bildiğin sanki o bunun için gelmiş gibi. Şöyle bir ulti doldurmayı başardım. Edgar'ın peşinden gidip Edgar'ı alacağım ama o Stu'u bana...
O Stu bana oynayacağını biliyordum ama oynamazsa ben ona saldırmayacaktım. Neyse. Bu arada gerçekten oyundaki bence en güçlü combo bu. Shelly'nin yıldız gücü ve aksesuarı en güçlü combo. Çünkü bundan kaçış imkansız. Eğer şey değilse mesela Edgar gibi ya da Primo gibi böyle Crow gibi ulti atıp aksesuar atıp kaçabilecek bir karakter değilse hiçbir şekilde kurtuluş yok. Yani sağa sola gideyim, şunu yapayım, aman benim canım çok falan öyle düşünmeyin. Hiçbir şekilde bunu durduramazsınız. Bu arada videonun başından beri noob gibi oynadığımın da farkındayım. Gel buraya. Bak kaçacak. Oo, oo, gerçekten ilginç. Ben dedim ki bir an bu nasıl kaçabilir? Hiç yerimden bile hareket etmeme <laughs> gerek yok. Dedim nasıl kaçtı gerçekten iyi yani gayet iyi. Sayarım paraları, a, harcarım Ali gibi, ey parfümüm iki bin dolar, ya, çekerim Bali gibi. A. Neyse bunun devamı küfürlüydü. Ben de küfür sevmiyorum o yüzden söylemeyeceğim. Mortis'in yükünü almaya çalışmıyorum. Sadece Mortis gel buraya, beni alırsan bu yük senin diyeceğim ama sen de kaçtın gittin. Maalesef. Şu an tam bir noob gibi oynadığımın farkındayım. Bunun sebebinin ne olduğunu merak edersen. Ya o öyle yapma ama öyle. Öyle yapma ama. Bırak yanına gelip alayım seni yani. Niye böyle yapıyorsun? Bu arada arkadaşlar canlarım, can o canlar. Söylemek istediğim bir şey var. Hani hani bir karakteri başka bir karakterden kurtardığınızı sanıyorsunuz ya. Ben şöyle ya bu cin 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 ama cin nerf yedi, alamaz ki. Ama cin nerf yedi. Ya muazzam biliyor musun? Bak cin nerf yedi, bin üç yüz vuruyor. Ama az önce beni cin nasıl alabilir? Ben onun onun hesabını yaparak gittim cinin yanına. Ya cinin normal vuruşu çok düştü. Çok ilginç, anlamsız. Sanırım benim tekrar bütün karakterleri incelemem gerekiyor. Çünkü ben yani bir kupa kasmaya başlamadan önce sanırım bu on beş bin kupadayken falan yapmıştım. Bunu yani oyuna yeni başladığım zamanlar on beş on altı bin kupa. on altı bin diye yanlış hatırlamıyorsam. Hadi yani niye böyle sıkarsın, bırak. iki saniye konuşayım, bir şey anlatıyorum takipçilerime. Neyse benim bütün söylediklerim yarıda kalıyor. Bu, bu konuda bana çok kızıyorsunuz. Ben niye yarıda kaldığını bilmiyorum. Gel. Gel beni alırsan yükleri de alırsın. Gel bak az önce Mortis gelmedi, sen gel. Gel bak beni alırsan senin geleceğin yok ya. Ben yerim bu yükleri. Mortis gel, ulti dolduracağım. Ya bir an bir an ben biliyorum senin bana saldıracağını. O Mortis üzerime gelebilir mi dedim ama aslında var ya uçsa üzerime beni alırdı her türlü. Ama benim de yedi tane yüküm varmış. Neyse şu an söyleyeceğim şeyleri unuttum. Hepsini unuttum hem de. Şu Crow'u indirirsem Hadi canım. iki yüz canlı. iki yüz canı var ve aksesuar bastı. Sanki aksesuar iki yüz can. Abi adam nasıl kaçtı? İnana iki, nasıl kaçtı? İnanamıyorum. Neyse, söylemem gereken bazı şeyleri bir tekrar edeyim. Ya hani bir oyuncuyu başka bir oyuncudan kurtardığınızı düşünüyorsunuz ya, iyilik yaptığınızı zannediyorsunuz. Ama hiç şöyle düşünmüyorsunuz. Belki de diğer oyuncu onu kesebilmek için çok uğraştı ve siz ona çok büyük bir kötülük yapıyorsunuz. Yani o yüzden bence hani iyilik yaptığınızı düşünerek böyle şeyler yapmayın. Çünkü çok kötü bir davranış bu ve hani çok da sinir bozucu bir davranış. Mesela ben şahsen örnek veriyorum, Surge'ün canını bitirsem ve Crow gelse, Crow bir an bana saldırsa, ben de böyle bir afallasam ve Surge'ü unutsam, yani bırakmak zorunda kalsam çok sinirlenirim. Çünkü hani zaten onu kesmek üzereyim, sen niye bana oynuyorsun? Bir de beleşçileri de hiç sevmiyorum. Yani iki kişi savaşıyoruz. Genelde bu yeni çıktı, yeni hesaplaşma haritada, yani bu modda Brock yapıyor onu. Gidiyorlar çalıya pusuyorlar. İki kişi savaşınca hemen ikinci aksesuarı bam. Sonra ne oluyor? Hayatta kalma şansı yok. Tabii. Neyse, şu an sanırım bir videonun yarısı olmuş olması gerekiyor. Çünkü eğer yarısı olmadıysa, şu an videonun yarısı olmadıysa hiçbir şekilde bu videoyu şey yapamam. Şu an son iki maçı Surge oynayacağım. Kazansam da kaybetsem de. Aksesuar bastım ama aksesuarım da hiçbir işe yaramadı. Çünkü en azından ulti doldurabilirim diye bastım. Şöyle bir tane daha vursam. O da çok iyi oynuyor sanırım. Neyse. Öncelikle söylemek istediğim şeyleri şu an söyleyeyim. Şu an bu videoyu editlerken de burayı yoruma ya da ne bileyim sabitleyeceğim. Açıklama kısmına da koyacağım. Eğer videoyu tamamen izlemek istemeyenler varsa diye. Direkt burayı izlesinler diye yapacağım. Bunu sonra çok boş konuşuyorsun, bizi oyalıyorsun gibi şeyler söyleniyor. Bu arada hep olumsuz şeyleri söylediğimin farkındayım ama ben pozitif bir insanım. Yani ne kadar olumsuz şeyler de söylense ben bunları hep olumlu alıyorum. Yani küfür, hakaret gibi sözler dışında her şeyi olumlu alıyorum. Şu an kesinlikle modum düştü. Niye bilmiyorum. Ne zaman modum düşse bir şarkı söyler kendime gelirim. Yani normalde böyle dilime oturan, söylemesi hoş olan bir şarkı söylerim. Bir aksesuar daha basacağım. E şu an bütün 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 search'ler bak bana geliyor. Görüyor musun bak. E, aksesuarımı da fail attım heyecandan. Hayır yani iki tane iki kişinin arasında kalmak. Neyse, gerçekten konuşmaktan dilim damağım kurudu, ağrıdı, her yerim uyuştu. O yüzden bu son maçım. Umarım son maçı win'le, videoya win'le başladım. Son maçı da win'le bitirebilirim. Şöyle şuradan bir tane vurabilirsem.
Hayır yani şu an bir tık korkuyorum. Çünkü eğer ikinci aksesuarı varsa patır kütür beni alabilir. Hani tokat şov yapabilir bana. O yüzden pek de uğraşmak istemiyorum. Şu Edgar'ı, bu arada Edgar'dan en çok Surge oynadığım zaman Edgar'dan hiç korkmuyorum. Çünkü hiçbir şekilde Surge'ü alamıyor. Ha alabiliyor da hani biraz zor. Şöyle aşağıya bir yere gitti. O ne? Aa, demek ki internete gitti. Yazık oldu ya. Aşağıda bir Edgar daha var. Ben bu arada kendimde bir şey fark ettim. Ne zaman haritada Edgar görsem Edgar'ın üzerine saldırıyorum. Şu an bu, bu var ya, bu, bu, bunu biliyor. Bak şu an gidecek. Ulti açacak, gelecek bak. Beyinli oyuncuyum ben bak, hop buradasın. Hop buradasın. Bir tane daha atacağım duvardan, hop oradasın. Yani benim kadar şöyle bir aksesuar atayım da en azından bir kill daha alayım. Ben, ben öldüm galiba. Bir aksesuar daha basacağım. O <gasps> Uf, adamın tam var ya bur buraya var ya bir ömür verilir buraya ya. Bu bak hem geliyorsun beni almak için hem alamıyorsun. Alamayınca da bana uzaktan uzaktan dönüyorsun. E şu an oyunu bir kenara bırakıyorum. Eğer yani şu an söylediklerim bu mod için önemli olabilir. Bu mod tam bana göre. Öncelikle eğer agresif oynamıyorsanız, eğer agresif oynamıyorsanız yani bir oyunda üç kill, dört kill, beş kill alamıyorsunuz, alamıyorsanız ya da en azından iki kill alamıyorsanız bu oyunu oynamanızın bir anlamı yok. Çünkü eğer bir kill alırsanız ve bir kill aldıktan sonra ölürseniz aldığınız kill hiçbir işe yaramıyor. Çünkü öldüğünüz için bir tane de kupa kaybediyorsunuz ve kazandığınız kupa da gidiyor. İkinci olarak yani birazcık hesaplaşma bilgisi, bilme, hesaplaşma iyi oynamanız gerekiyor hesaplaşmayı. Yani bilmeniz gerekiyor. Bunu da zaten hepinizin bildiğini düşünüyorum. Çünkü benim kitlem genelde hesaplaşma oynuyor. Neden bilmiyorum. Ben hep üçlü, üçlü modlarda kupa kasma taktiği veriyorum. Hep izleniyor da. Ama neden böyle oluyor bilmiyorum. Hayır yani. Sen beni alamazsın ya da alabilir misin bilmiyorum. Bu arada her zaman zehirle aranızda bir boşluk. Ben galiba bu işi yapamıyorum ya. Ben kendime bir çeki düzen vereceğim. Ben şu an hiçbir şey söyleyemedim. Neyse, toparlamak istiyorum videoyu bitirmeden önce. Birazcık toparlamak istiyorum. Her zaman zehirle aranızda birazcık boşluk bırakın. Her zaman. Ve her zaman arkanızı koruyun. Kullandığınız karaktere göre de önünüzde bir duvar ya da arkasına saklanabileceğiniz bir şey olsun. Neyse, bu videoda bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.